Bugün Tuna, Mustafa, ben üçümüz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Ee, sonra Mustafa işe gitti tabii ki. Aslında bugün dışarı çıkmayı, Tuna'yı da dışarı çıkarmayı düşünüyordum. Fakat hava kapalı ve dün yağmur yağdığı için çocuk parkı falan ıslak oluyor tabii ki. O yüzden de e, Tuna'yı çıkaramıyorum. Ben de bugün evdeki işlerimi halledeyim dedim. Bugün yatak odasında yapacak olduğum bazı değişiklikler var. Depoya kaldıracak olduğum bazı e, malzemeler var evde. Onları depoya kaldıracağım. Bir de Tuna, anneannesi ve babasıyla birlikte üçümüz alışverişe çıktık. E, Tuna için kitap alışverişi yaptık. Çok güzel eğitici kitaplar aldık. Onlara biraz bakalım. Şöyle iki tane kitap. E, birincisi ve ikincisi. E, Küçük Dahiller Dikkat Geliştirme bir. Indigo Çocuğun pedagog onaylı kitapları bunlar. Hı. <laughs> İçerisinde böyle birçok aktivite var. İşte giriş sayfası bu.
Ama
Ee, burada işte çocuğun ismini falan yazıyorsunuz, kitabın sahibi. Bu çocukların çok hoşuna gidiyor. Fiyatı yirmi beş lira. Ee, örneğin burada birinci sayfasında sebzeler vermişler. O sebzeleri sırasıyla boş olan kareye hangisinin gelmesi gerektiğini yerleştirecek. Ee, bir örüntü. İkinci sayfasında böyle bir labirent var. İşte başlangıçtan sona doğru kalemle takip edecek. Ee, çok güzel farklı aktiviteler var içinde. İşte şunları yerine yerleştirme, iki resim arasındaki farkı bulma soruları falan var. Onları yapacak. Şu ana kadar bakmış olduğum dikkat zeka geliştirme e, kitaplarının içerisinde e, fiyat ve kalite olarak e, en iyi seviyede olan kitaplar. Farklı temalar var. Bunda işte mesela hayvanları falan işlemiş daha fazla. Uzayla ilgili olanlar var. Ben önce dedim bu ikisini bitirelim. Hem e, nasıl olduğuna bakayım. Eğer beğenirsem E, ikinci serisini de alacağım. Bu artı beş yaş olanı. Farklı yaşlara göre olan serileri de var. Ee, bir de şu Mikrop Avcıları kitabını aldık. Bu Kral Şakir'in. Bunu Mustafa ile beraber aldı aslında. Hani ben böyle bir kitap pek almazdım ama Tuna'nın inanılmaz derecede hoşuna gitti. Gece uyumadı bile. Anne oku oku diğer sayfaya geç falan diye böyle. Ee, neredeyse kitabı bitiriyorduk. Epey uzun bir kitap. Ee, her sayfasında da böyle yaşadıkları maceralarla ilgili e, resimleri var, çok güzel. Fil Necati'nin işte komik esprileri falan var içerisinde. Hem gülüyoruz hem okuyoruz. Çok hoşumuza gitti. Sayfaları kuşe, resimleri çok güzel. Ve dediğim gibi e, maceraların komik olması çocuk için ayrı bir e, merak uyandırıyor. Hani sürekli espri oluyor falan, gülüyoruz birlikte.
E, bu kitabın başında da yine aynı şekilde şurada işte kitabın sahibinin ismi yazıyor. Tuna bu çocukların çok hoşuna gidiyor buraya isimlerini yazmak, işte kitabın sahibi olmak. Ee, çok güzel bir kitap. Bunu bitirdik, şimdi yeni serileri de geçeceğiz. Ben de artık yavaş yavaş etrafı toplamaya başlayayım. Zaten neredeyse akşam olacak gibi görünüyor çünkü hava inanılmaz derecede karanlık. Hadi anneciğim, yemek hazır.
Vallahi çok lezzetli görünüyor.
Evet.
Tıpkı köfte gibi.
Evet, senin için annem.
Ee, bu arada ben bunu geçen gün e, dışarıdan buldum, kapının önünden. Sanırım birisi mutfağını yenilemiş. E, bazı raflar falan çıkarmışlar. Ben de bunu aldım. E, çünkü şey yapmayı düşündüm bununla. E, bizim hem bilgisayarı koymak için hem de böyle küçük bir iki artı bir ses sistemi var. Bunu koymak için e, bir raf olabileceğini düşündüm. E, delikleri falan vardı üstünde. Oralarını derzle güzelce doldurdum. Daha sonra kadensle de e, boyadım. Kablo yığıntısını herhalde toplar diye düşünüyorum. Bence güzel olacak. Çünkü kablolar böyle örümcek ağı gibi ortada durduğu zaman e, orada vida da yapmak, temizlemek inanılmaz derecede zor oluyor. Ama öncelikle bunların hepsini açmam lazım benim. İnanılmaz derecede birbirlerine karışmış. Yani bunu herhalde bir saatte açarım. Buraya şey koydum işte. Hoparlörü koydum. Buraya da artı ikisini koydum. Aşağıya fotoğraf makinemin işte şeyini, kılıfını falan koydum. Ee, kulaklıklarım, mouse'larım, fotoğraf makinemin şarjları hepsi buraya.
Kablolar şurası kaldı.
Burayı da topladığım zaman yatak odası işi bitiyor ama gerçekten çok yoruldum. Yaklaşık e, üç buçuk saatten beri bu odadayım yani. En sonunda halledebildim. Üç kedi bir dilek.
Üç kedi bir dilek. Bizim de kedimiz olacak.
Evet annem. Hem de çok yakın bir zamanda.
Piti,
Hı?
Pati, Pus.
Hı? Evet.
Neden böyle isimler var ki?
Peki senin kedinin adı ne olacak?
Tom.
Tom. Ne muhteşem bir gece. Ay ve yıldızlar pırıl pırıl. Tek bir bulut bile yok gökyüzünde. Üç kafadar yine damda.
Pus'un bilmişleri.
Hı hı, Pus en bilmişleriymiş. Pus en bilmişleri. Yıldızları gösteriyor ve diyor ki, biliyor musunuz, kayan bir yıldız gören çok şanslıymış. Çünkü mutlaka gerçekleşirmiş dileği. Piti çok heyecanlanıyor. Gerçekten mi derken gözlerini kocaman kocaman açıyor ve derin düşüncelere dalıyor. Günler ve geceler geçiyor. Ancak o geceden beri sürekli gökyüzünde Piticiğin gözleri hep yukarı bakmaktan boynu tutuluyor. Artık hiçbir sohbete katılmıyor. Doğru dürüst uyku bile uyumuyor. Hep bir yıldızın kaymasını bekliyor.
Yok.
Ama sürekli yukarı bakanların başına kötü şeyler gelebilir.
Gelini bak.
Bir gece çırpınıyor Piti. Lokması boğazına takılmış. Üstelik bir de damdan düşüyor. Ayağı bir kiremite takılmış.
Burada.
Evet, tam damdan düştüğünü göstermişler değil mi annem?
Evet.
Neyse ki son anda kurtarıyorlar onu. Ah ah, nereye varacak bu Piticiğin sonu?
Bir kara.
Artık Pati ve Pus endişeli, ya kurtaramasaydık seni, lütfen vazgeç beklemekten diyorlar. Ama Pitici'yi bir türlü vazgeçiremiyorlar. Bu kadar önemli olan neydi ki? Acaba neydi Piti'nin dileği? Pus kendini suçlu hissediyor. Pati'nin kulağına eğiliyor ve hemen bir çare bulmalıyız diyor. Kafa kafaya verip bir süre düşünüyorlar. Birden buldum diyor Pus sevinçle. Bize gereken biraz kömür tozu, bir de el feneri. Sen bunları bul, ben size ziyaret edeceğim yandamdaki Bayan Leylek'i. Fakat gece bekçisinden el fenerini ödünç almak bir olay. Kömür tozunu bulmaksa kolay. Bayan Leylek ise zaten yufka yürekli. Yardım etmeyi hemen kabul ediyor. Ama herkes gibi o da hediye almayı seviyor.
Ben de.
<laughs> Piti hala gökyüzünü izlemekte, Pati ve Pus ise doğru zaman beklemekte. İşte bu gece gökte ay yok. Her şey karanlıkta. Yani her şey plana uygun. Her şey yolunda.
Anne.
Efendim annem.
Burada göz kapaklarında üçgenler olduğu için kız gibi görünüyor.
Evet, belki de kızdır. Bayan Leylek ve Pus kömür tozuna bulanmış, kapkara olmuşlar bile. Pati ise bir bacanın arkasına gizlenmiş, el feneri de elinde. Bayan Leylek Pus'u tutuyor ensesinden. Siz hiç uçan kedi gördünüz mü?
Yerde.
Nereden gördün annem sen uçan kediyi? He? Pus, <laughs>
Yerde.
Pus neredeyse bayılacak endişeden. Ama artık dikkat zamanı. Pus tek gözünü iyice kapamalı. İşte muhteşem bir görüntü. Plan işe yarıyor. Pus'un açık kalan gözü öyle güzel yansıtıyor ki fenerin ışığını. Kayan bir yıldız gibi ışıl ışıl parlıyor. Pus ile Leylek ise karanlıkta hiç seçilmiyor. Kedinin gözü parlamış böyle, hop kayan yıldız gibi gözükmüş değil mi annem? El feneri tutmuşlar gözüne. Bunu gören Piti önce şaşkınlıktan nefesini tutuyor. Sonra sevinçle haykırıyor dileğini. Sevgili Yıldız, ne olur Pus ve Pati ile dostluğumuz hiç bozulmasın. Sonsuza kadar yollarımız ayrılmasın. Pus ve Pati de işitiyor bu dileği. Pus aceleyle temizleniyor, Pati de el fenerini gizliyor. Çabucak Piti'nin yanına dönüyorlar. Piti çok mutlu. Dostlarının üzerinde kalan kömür tozlarını fark etmiyor bile. Gördünüz mü kayan yıldızı diyor ve boyunlarına sarılıyor. Hepsinin gözleri doluyor. Nasıl sarılmışlar değil mi annem?
Evet, tıpkı bizim gibi.
Evet, gel bakalım.
Bak şöyle bak.
Hmm. Artık bitkin Piticik uzanıyor ikisinin arasına.
Ama
Hemencecik derin mi derin bir uykuya dalıyor. Bu gece biraz serin. Pati özenle üzerini örtüyor Piti'nin. Sonra ikisi oturup düşünüyorlar. Acaba yanlış mı yaptık diye. Sessizce gökyüzüne bakıyorlar. Aa, o da ne? Kayan yıldız mı bu? Gerçek mi? Hemen el ele tutuşuyorlar. Birazdan fısıldıyorlar. Kayan yıldız lütfen, lütfen gerçek olsun Piticiğin dileği. Artık işleri rahat, ikisinin de gözleri parlıyor. Kalplerinden gelen bir ses bu dileğin gerçekleşeceğini söylüyor.
Da.
Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Fıstık oğlum benim.